Herkese iyi günler, tekrardan merhaba. Bu şu anki videomuzda D-212 beyaz TV ünitesi ürününün videosunu çekeceğiz. Bu ürünün kurulumu D-213 Gold TV ünitelerimiz var 150'lik. Onlarla birebir aynı. Kurulumu buradan da ulaşabilirsiniz. Aşağıya zaten yazacağız tüm detaylı bilgileri. İki paketten oluşmakta. Bir uzun kutusu, bir de hırdavat kutumuz, ayak kutumuz var. Toplamda iki paketten oluşmakta. Ürün kurulumuna geçelim.
Ürünümüzün parçalarını şu anda tezgaha dizdik. Bu üst parçamız, bunlar koruma düraliti, ürünle herhangi bir alakası yoktur. Bunlar sağ ve sol yanlarımız şu şekilde. Sağ ve sol yanlar. Bunlar sağ ve sol orta. Ben bunları kurulumda detaylı anlatacağım zaten. Bunlar kapaklarımız. İki tane, bunlarda sağ sol yok. Bu orta raf, alt parçamız ve de arka duraletimiz, ayaklarımız ve hırdavat poşetimiz olmak üzere. Ürünümüzü kurarken önce alt parçadan başlıyoruz. Bu tarafında PVC var. Bu tarafında PVC yok. Şu gördüğünüz izler menteşe izleri. 2-2, 2-2 şurada var. Biz bu şekilde kuruyoruz. Siz de bu şekilde kurarsanız daha kolay olur. Bunlar 4 parçadan oluşuyor. Dikmelerimiz. Bunların ikisi yan, ikisi orta. Yani şu şekilde kurarsanız şunu dikip şu şekilde kurarsanız kurulum sizin için çok daha kolay olacaktır. Bu sağa soldan ayıran şey PVC öne geliyor. Minifix yukarı bakıyor. Biz buraya içeri demiştik zaten. Bunları kabin vidasına sıkmaya başlayalım. Şöyle kabin vidası. Dikmelerimizde şey var, delik var zaten. Şu şekilde el yardımıyla bir tur çevirdikten sonra sıkıyoruz. Alt parçamız aynı şekilde. Elden bir tur çevirdikten sonra şu sağ dikme şu şekilde arkadan sıfır oluyor. Minifix üste geliyor. PVC öne geliyor. Yani şu arkada cumba olmayan taraflar, hiçbir tarafında cumba yok arkanın. Karıştırmamanız için. Şu minifix üste geliyor gördüğünüz gibi. Minifix üst. Cumbasız taraf arka. Şu şekilde bunu sıkıyoruz biz. Bu orta sağ dikmemiz.
Elimizden bir tur çevirip bu şekilde sıkıyoruz. Şu mini fixler hepsi üste gelecek. Mini fix delikleri hepsi üste gelecek şekilde. Sağ orta, sol orta. Ortalarda da zaten raf pimi deliği var. O yüzden orta diyoruz. Cumbalar öne geliyor. Sağ sol. Hani biraz detaylı anlatıyorum ki karıştırmayın diye. Ürünümüzü şöyle yan yatırıyoruz. Küçük kutuda çıkan ayaklarımız var zaten. Burada da ayaklar için vida izleri var. Biz buraya iki çeşit vida koyduk. Şu şekilde. Biri küçük, biri büyük. Büyük olanı ayaklara sıkıyoruz. 4.25 vidalarımızı. Şu şekilde matkap yardımıyla 5 tane ayağımızı sıkıyoruz. Şu şekilde vida izleri vardı, ayak izleri parçada. Böyle 5 ayağımızı sıktıktan sonra ürünümüzü düzeltiyoruz şu şekilde. Şu elimizde yuvarlak minifixler var. Biz bunlara taktık. Ben şu anda size şurada göstereyim. Şurada ok yönü var. Ok yönü yukarı bakacak şekilde. 8 tane yuvarlak minifiximiz var. Hepsini biz yerleştirdik. Siz de takın. Ondan sonra üst tablamız var. Şu şekilde. Elimizde yeşil, biz şunları taktık. Ben size şöyle göstereyim amaçlı göstereyim yeşil minifixleri. Şu şekilde ürünümüzün PVC'si bize gelecek şekilde. Şöyle bir kişi yardımıyla eğer şu şekilde yerleştirirseniz çok daha kolay olur. Tornavida yardımıyla bunları sıkıyoruz. Sağa doğru çeviriyoruz bunları. Poşetin içinde beyaz raf pimleri var. 4 adet. Orta raflarımızda yerleri vardı zaten. Size göstermiştim videonun başında. Bu şekilde rafı koymamız için koyuyoruz bu raf pimlerini. Raf pimleri. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde raf koyduktan sonra son olarak kapak ve arka duratımız kalıyor.
Şimdi kapakları takmaya geçiyoruz. 4 tane menteşemiz var. Biz sol kapağı taktık. Sağ sol yok bunlarda. Şu şekilde menteşe yuvalarına yerleştiriyoruz. Üründe koruma duraliti vardı. Uzun. Şu şekilde yaparsanız daha orantılı olur. Şu bir büyük bir küçük vida vardı, size videonun başında göstermiştim. Küçük olan vidaları 3.5-18 vidasına sıkıyoruz. Şu şekilde. Alt parçamızda menteşe için izler var, vida izleri. Menteşeyi şuraya koyuyoruz. 3.5-18 vidamızla tekrardan. Sen kapağı tut. 3.5-18 vidamızla burada izleri sıkıyoruz. Biz sol kapağı taktık. Birebir aynı olduğu için. Kapağı kaldırmadan evvel şöyle kulp var. Beyaz kulp. Kulp vidalarımızı kapağın içerisinden koyuyoruz. Yuvaları var kulpun üzerinde. Şöyle bir yarım tur bunu çevirdikten sonra sol tarafı tamamını sıkıyoruz. Şu şekilde. Ürünümüzün ön görüntüsü tamam. En son olarak duralitimiz göründüğü gibi. Şu şekilde bir kişinin yardımıyla buralara poşetin içine çivi koyduk zaten. Ben vida atacağım. Sen şey tut duraliti. Şu şekilde düz yapıyoruz. Üstten düz. Alt pek önemli değil. Şöyle tutun. Ben vida atıyorum, siz çivi çakın. Şu şekilde. Biraz kaldır.
Poşetin içine koyduğumuz çivilerden iyice sağlam yapabilirsiniz. Kurulumumuz bitmiştir.
Bu şekilde TV ünitemizin kurulumu bitmiş bulunmakta. Videonun başında söylediğim gibi ürün iki paketten oluşmakta. İçerisinde zaten yine kurulum kağıdımız çıkıyor, video linkimiz çıkıyor. Bizlere ulaşabileceğiniz irtibat numaraları mevcut. Herhangi bir sıkıntıda 7/24 ulaşabilirsiniz.